Merhabalar, bugün sizlere multimetre kullanımını anlatacağım. Multimetremizin birkaç tane portu vardır. İki tane ölçüm için kablosu vardır. COM ortak uçtur. Siyah her zaman buraya takılır. Voltaj ölçeceğimiz için ise ohm yerine takıyoruz kırmızıyı. Akım ölçeceğimiz zaman ise buralara büyük akım ve küçük akım olmak üzere. Off konumundan tilde V konumuna getiriyoruz. AC voltaj ölçümü yapabilmek için. Gördüğünüz gibi şu an AC yazıyor multimetremizde. Bununla şebekemizin voltaj ölçümünü yapacağız şimdi. Şu şekilde uçları uca gelecek şekilde yaptığımız zaman şebekemizden gelen 220 volt karşımıza çıkıyor. Her zaman şebekeden gelen voltaj düşeceği için bir tık fazla verilir. O yüzden 229.6 veya 5 civarı çıkıyor. Şimdi DC voltaj ölçümü yapacağız. Voltaj kaynağımız 12 volta ayarlı. Voltaj kaynağımızın soketlerini portlarımıza şu şekilde bağlıyoruz. Kırmızı kırmızıya, siyah siyah gelecek şekilde ve voltaj kaynağımız 12 volta ayarlı olduğu için şu an 12 volt karşımıza bu şekilde çıkıyor. Bir de multimetremizin iletkenlik özelliği vardır. İletkenlik ölçümü yapabiliriz. İletkenlik ölçümü için de buzzer konumuna getiriyoruz multimetremizi. Öncelikle birbirlerine değdirdiğimiz zaman select'e basıp diğer seçeneği alıyoruz. Önce birbirlerine değdirdiğimiz zaman sesli sinyal gönderiyor. Duyulduğu üzere. Şimdi bu kablomuzun iletkenliğini ölçelim. İletkenlikle artı eksi ucu önemli değildir. Fark etmez. Bu şekilde gördüğümüz üzere kablomuz sağlam. Multimetremize bir de direnç ölçümü yapabiliriz. Direnç ölçümü için de şu şekilde direncimizi alıyoruz. Renk kodlarımız var. Renk kodlarımızı okuyalım. Kahve, kırmızı, turuncu ve altın olmak üzere. Kahvenin değeri 1, kırmızının değeri 2, turuncu ise 3,0 gelecek şekilde. Altın ise artı eksi %5'tir. Burada hemen hemen 12.000 voltaja yakın değer almamız gerekiyor. Bunun için de burada ohm'u seçiyoruz multimetremizde. Şu şekilde ölçtüğümüz zaman 12.000 civarı, 10.800, 12.000 civarı ve 13.200 aralığında bir değerimiz gelmesi lazım. Multimetre anlatımımız bu kadar. Teşekkürler.